Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Hepinize balkonumdan selam göndereyim. Dostlarım, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Japonesimizin yavrusu çıktı. Allah'a çok şükür, vallahi çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım açıkçası. Burayı bir göstereyim arkadaşlar. Onlardan zaten size bahsedeceğiz. Gencolar, bunlar birazcık cihak cihak bağırıyorlar. Şimdi bunlar yeni ortamda olduğu için biliyorsunuz Maviş hep içeride kalıyordu. Şimdi buraya yeni yeni geldi, alışıyor. Açıkçası kızgınlık belirtisi kalmamış. İnşallah çiftleşmişlerdir. Öyle de ümit ediyorum ama şöyle bir bakarsanız dostlarım, çene kısmı bembeyaz oldu kuşun. Vallahi inşallah en kısa zamanda yumurta alırız diye ümit ediyorum. Her ne kadar beyaz olsa da limonun onu boş bırakmayacağını tahmin ediyorum. Bakalım, göreceğiz, nasip. Diyeceksiniz ki burası niye gitti? Bunlardan falan bahsedeceğiz arkadaşlar. Vallahi ne zamandır ben bunları aslında takip edemiyorum gençler. Aslında sizin gibiyim. Siz ne kadar <laughs> görüyorsanız kuşları ben de sizin kadar görüyorum. Sizden inanın ki fazla görmüyorum. Limon ne yapıyorsun oğlum? He? Bugün sevinçliyim. Zaten sesimin tonundan da anlamışsınızdır yavrusu çıktığı için. Bakalım 5 tane yumurtası kaldı Japonesimizin. İnşallah arkadaşlar onlar da sağ salim çıkarlar. Çok mutlu oluruz. Gençler, bundan sonraki kuluçkalarımızda işi biraz daha profesyonelleştirmeyi düşünüyorum. Öncelikle şu yuvadan kurtulacağız. Biliyorsunuz ki bu yuvamız gerçekten çok kötü. Ve bunlar hani bu yuvada size ne yavru ne yumurta göstermek gerçekten çok zor oluyor. İnşallah onu arkadaşlar değiştireceğim. Artı olarak da bundan sonra çam talaşı kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonraki kuluçkamız için olacak o da. Onu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar kara çam ağacının talaşı çok iyiymiş. Onu öğrendik. Ondan sonra bakalım en yakın zamanda hani bir dahaki kuluçkaya, aslında en yakın zaman demeyelim de. Çünkü arkadaşlar yumurtası olan bir kuşa bir şey yaparsanız yumurtadan kalkma ihtimali var. Bundan dolayı gençler bir sonraki kuluçkamızda böyle daha temiz, daha güzel olması açısından böyle bir şey düşünüyorum. Gençler bunları da dün verecektik. Dün alacak olan abimiz gelemedi. Bu sabah hani bugün gelecekmiş. Nasipse bunları bugün vereceğiz arkadaşlar. İki tanesi burada kalacak. Hangileri burada kalacak onu göstereyim size. Şu mavimizle arkadaşlar, şuradaki mavimizle şuradaki erkeğimiz arkadaşlar kalacak. Onların sahipleri farklı kişi. Onlar daha sonradan alacaklar. Bugün de nedense biraz esiyor. Gerçi bu şehir esiyor abi ya. Nevşehir esiyor gerçekten. Bunlar arkadaşlar sezonumuzun son yavrularıydı vesaire. Bunları vermiş bulunuyoruz. İnşallah sahipleri gelip alacaklar. Yeni kuluçkada arkadaşlar bayağı bir kuşumuz var. Maşallah ben de şaşırıyorum. 3 kuluçkada dünya kadar hani yumurta geldi. İnşallah daha da iyi sonuçlar alırız. Erkeğimizi görüyor musunuz arkadaşlar? O en küçük olan erkeğimizi ayırdık. Bu da daha iri bir Çekoslovak. Zaten kendi tipinden belli ediyor. Aynı gün olmalarına rağmen daha iri.
Yani bir de arkadaşlar bunlara tek tünek kullandım ki bu şekilde uçsunlar diye. Gerçekten çok güzel. Ki bizim Bitches Carlos yine ben buradayım diyor. Carlos'umuz da ötüş yapıyor. Arkadaşlar inşallah Carlos'u en kısa zamanda bir tane videosunu çekeceğim ya. Carlos'u dışarıya çıkartmayı düşünüyorum. Şunu bir kapatayım da gençler birazcık videoyu trollemesin. Heh, şu şekilde iyi olacaktır. Aslında şöyle yapsam, bir saniye sizi bekletiyorum. Dedim ki sizi bekleteceğim, en azından videoyu dondurayım. Vallahi arkadaşlar burası gerçekten toplama kampı gibi oldu. Yavrularımız burada. Bu limonun yavrusu, şu bunların yavrusu, bu arkadaşlar bu dişinin yavrusu falan vesaire, burada kuşlarımız var. Şimdi bir yuva açılışı yapmayalım mı gençler? Bunlara bir bakalım gencolar. Bakalım içerisinde durumda neydeyiz. Şu an Bismillahirrahmanirrahim deyin bakayım bir. He. Ha, diyeceksiniz ki ne var lan içinde, ne ha yapıyorsun diyeceksiniz ki haklısınız. <laughs> Arkadaşlar bunun içerisinde şu anda fark olarak bilmiyorum fark ettiniz mi, çıkıyor mu? Çok ufak 2-3 tane tüy var. Ondan sonracığıma bir de şey var arkadaşlar, yem kabuğu var. Demek ki birbirlerini yuvada beslemişler. Allah'ın izniyle bunlar olacaktır ama ben de sizin kadar izlediğim için kuşları bunlarda ne durumdayız onu... Oha ya. Yemin ederim oha. Bunun altı nerede akıllı yemliğin ya? Düştü mü yoksa takmadım mı? Abi ben de diyorum burası niye böyle pislenmiş? Aa buradaymış ya. Of of, işte bazen böyle unutkanlıklar olabiliyor. <laughs> Şunu koyalım. Heh. Temiz olsun. Gençler bunlar mamanın anasını satmışlar. Mamayı bitirmişler kuşlarımız. Yani doğar doğmaz mamayla hani besledikleri için anneleri babaları bu şey. Aa bak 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 aslansın sen. Bizim bir hayalet vardı bilirsiniz. Nereye gitse yuvaya girer. Maşallah bu onun kadar yavru yapmasa da en azından onu aratmıyor. Sen adamsın koçum benim, aslan parçası. Bak yuvaya girdi arkadaşlar. Değil mi? Bunlardan iş var yani. Şimdi bu yuvamızı bir açalım. Arkadaşlar bunun içinde 6 tane yumurtamız var. Bugün 7.'yi yapabilirler. Yapma ihtimalleri var gibi. Çünkü kıçı falan şişmiş düşmüş. Bir bakalım şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Paravan açılıyor. Evet biliyorum. Bu gerçekten <laughs> arkadaşlar şu serçeler de var ya. Geliyorlar geliyorlar yem çalıyorlar benden habire. Bak bir gösterebilirsem onu ilk önce size onu göstereyim. Şöyle yavaş yavaş. Hayır artık benden hiç korkmuyorlar. Görüyor musun? Oh yedi gitti. Aferin. Hadi görüşürüz dostum. <laughs> Yani gelip bir yavruyu yapsalar bir de <laughs> tam olacak ha. Valla benden korkular yok. Bak işte tam şuraya kadar geldi. Beni görüyorlar ama o hayvanlara da bir cesaret vermişiz açıkçası. Şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şuraya ben de bakamadım acaba. Dişimizin kıçı şiş. Şöyle bir göstermek istiyorum. Yapmamış herhalde ya daha. Bakayım bir ben. 2, 4, 6 tane var şu anda arkadaşlar. Şöyle size gösterebildiğim kadar. Gösteremiyor.
Şöyle nasıl gösterebilirim ki ya? Maalesef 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 şu an gösteremiyorum size. Arkadaşlar bunun altında 6 tane yumurtası var. Ama görmüş olduğumuz gibi dişimizin içinde bir tane daha yumurtamız var herhalde. Ki evet var gibi. Büyük hissediyorum dişinin kıçında. Valla o da bizim bugün 7. yumurtamızı getirecek. Büyük ihtimalle bu videonun sonuna gelecek o yumurta, biliyor musunuz mu? Geçenki videomuzda arkadaşlar yemin ederim videonun sonunu keşke tekrardan baksaydık yuvaya, iyi olurdu. Videonun sonunda ben baktım, hani videoyu bitirdikten sonra yumurta gelmişti. Bakalım duruma göre belki bu videoya tekrardan, hani bu kısma tekrardan dönebiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi buradan 4 tane yavrumuz gidiyor. Bir Carlos'umuza birazcık bakalım. Carlos sen ne yapıyorsun oğlum? Aslan parçası. Aa. Arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ne oldu bak. Şuradaki onu bir alayım da size göstereyim ya. Ben Carlos'u pet shop'a götürecektim. Kanatlarını düzeltsinler, kurtarsınlar diye. Çünkü arkadaşlar benden önceki sahibi kesmiş, pet shop'a öyle vermiş Carlos, tamam mı? Kaç ay bak mesela bu Carlos bize 1,5 aydır var mı abi? 1,5 aydır herhalde var. Bir türlü hani kendi kanatlarını kopartmamıştı. En sonunda kopartmış arkadaşlar. Bakın. Ben götürecektim hani kopartsınlar pet shop'takiler. Çünkü ben hani yapamam, kıyamam diye. Bakın arkadaşlar kendi kendine halletmiş o işi. İyi olmuş ya. Vallahi iyi olmuş. Şu an orada hani bir valla 4 tane 5 tane var yani, tüm kanatlarını herhalde sökmüş mü? Ya da bir kısmını sökmüş büyük ihtimalle. Güzel oldu. En azından ne olur? Arkadaşlar papağanımız, Carlos'umuz bu şu demek oluyor. Ne zamana olur? Vallahi öyle zannediyorum ki işte 20 güne falan kanatları çıksa 20 gün sonra falan Carlos'umuz uçmaya başlar. Gerçekten artık uçan bir papağanımız olsun ya. Çok güzel olur. Arkadaşlar bu arada geçen Hasan abiye gitmiştim. Japonesleri aldığımız zaman arkadaşlar orada çok uzun şeyler vardı. Sultan papağanları vardı gerçekten ya. Bundan baya baya uzunlardı. Bilmiyorum. Beyazdı, lutinoydu. Yo, albinoydu herhalde onların adı. Valla baya iriydiler. Bilmiyorum. Ama en yakın zamanda eminim ki siz de istiyorsunuzdur. Carlos'la bir video çekeceğim dostlarım. Bakalım inşallah yakın zamanda bekleyin. Şimdi Carlos'umuz birazcık burada takılsın. Yemi suyu zaten var. Oradan da bir tane bir yengeç gibi <laughs> yengeçli demişim. Bir tane bir böcek gitti, onu da gördüm. Onu yakalayıp öldüreceğim. Şimdi gidelim arkadaşlar yerli takımımıza bakalım. Acaba onlarda ne durumdayız? Acaba 6. yumurtayı yaptılar mı? Arkadaşlar Çekoslovak ve yerli takımımız aynı günde yumurtladılar. Birisi bir gün daha erken başladı. Hani 2 gün daha erken başladı. Ama aynı anda ve aynı saat aralıklarında yumurtluyorlar. Bak bak. Her ne kadar çene kısmı beyaz olsa da mavişimiz yani kalamar kemiğini yiyorsa ve yuvaya bakıyorsa mavişimiz yapacak yani. Bu arada arkadaşlar inanması güçtür ama Zibidi daha hani genç olmasına rağmen yuvayla bayağı bir ilgili.
Bu güzel bir şey. Hani gelecekte alacak olan sahibi hani damızlık olarak iyi bir şekilde kullanabilir. Şurada bir değişik bir beyazımız var arkadaşlar. Bu da zaten biliyorsunuz takasla gelmişti bana. Şimdi dostlarım bence gidelim en iyisi bir Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hem yerlilerimize bakalım hem de şöyle ufacık bir Japoneslerimi göstereyim size. Pek Japoneslerimi aslında <laughs> göstermek istemiyorum. Nazar olur mezar olur korkusuyla. Bir ilk kuluçkayı arkadaşlar çıkarsaydı ikinci kuluçkada hani daha rahat edeceğim ama ilk kuluçkayı sağ salim çıkartırlar inşallah. Şimdi gidelim bir yerli takımımıza ve Japonesimize bakalım. Evet arkadaşlar, bizim <laughs> en önemli kuşlarımızın olduğu bölüme geldik. Şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Arkadaşlar aslında ben ses bekliyordum yavrumuzun, tamam mı? Diyordum hani ses çıkartır, yuvaya bakmama gerek yok. O ses yoktu. Yine de işte merakıma yenildim ve yuvayı açtım. Bir baktım maşallah yavrumuz orada duruyor. Bunu acaba yemi döküyorlar mı? Ye kullanamıyorlar mı bunu acaba? Bir şöyle bakabilir miyiz? Yok, kullanabiliyorlar ama ha bayağı yiyorlarmış. <laughs> Sebebi oymuş. Ben hani normal yem döküldü zannettim içine de. Yalnız arkadaşlar bunun rengi tülüyle birlikte bayağı bir uyumlu oldu. Gördüğünüz gibi gençler o taşı da o neydi? Adı pardon aklıma gelmedi. Mineral blok. Onu da arkadaşlar karşıya koydum. Kapıya takmışım nedense deli gibi ya. Hayır bunlar da ayak altında oldu. İnşallah hani bir sıkıntı çıkartmazlar ama bunlar aslan gibi ya. Bunlar hiçbir sıkıntı çıkartmazlar bize. Öyle ümit ediyorum. Arkadaşlar bugün Japoneslerimizi gösteremeyeceğiz mi acaba? Bunlar yuvadalar. Şöyle erkeğimiz bize bakıyor ama neyse size ufacık göstersem mi? Arkadaşlar lütfen maşallah demeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Yuvamızı bir açalım. Arkadaşlar bir <laughs> hesap ettim. Bunlar var ya 5-6 tane takım değerinde. Keşke bunları eskiden besleseydik ya. Çünkü benim alerjim olduğu için çok kuş besleyemiyorum. Ve bunların yavrusu da arkadaşlar çiçek gibi olacak. O yüzden inşallah birazcık yavruları etlense hani daha rahat gösterebilirim ama şu an daha 1-2 saatlik. İnsan birazcık korkuyor. Maşallah maşallah. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Maşallah. <laughs> Baya güzel görünüyor. Arkadaşlar aldığımız Hasan abi dişiyle rainbow çalışması yapabilirsin demişti. Ama ben böyle bir şey pek cesaret edemeyeceğim herhalde. Gördüğünüz gibi mavi, yeşil, sarı, siyah, beyaz her şey var. Her renk var maşallah kuşumuza. Şöyle yavrumuzu göstereyim sizlere değerli dostlarım. Maşallah çok güzel görünüyor gerçekten. Burada talaşımız var arkadaşlar. Zaten bir dahaki kuluçkalarımıza falan tüm kuşlarıma talaş kullanacağım. Onu da sizlere söyleyeyim. Haberini vereyim. Allah çok güzel duruyor orada. <laughs> Maşallah diyelim lütfen. Çift kanat Japoneslerimiz arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Zaten birazdan yuvasına girer. Evet, o girdi. Babamız da orada. Babanın adı neydi? Şanslı. <laughs> Hatırlayanlar bilir. Bunlara bakalım gençler. Acaba bunlar ne yaptı? Acaba kuşumuz siz söyleyin. Neydi ya adı? 6. yumurtayı yaptı mı? Onu merak ediyorum açıkçası biraz. Şöyle birazcık kendime doğru bir getireyim. Bunların da yuvası arkadaşlar birazcık dandik çıktı açıkçası. Hemen ayrıldı. O yüzden ben de yuvayı böyle bir sarmak zorunda kaldım. Maalesef bunların yuvası hani bu tarz yuva biraz dandik çıktı ya herhalde. Şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şu anda kaç tane var? Şu anda 5 tane yumurtası var altında. Vallahi güzel dolu görünüyorlar açıkçası. Arkadaşlar bunun bir tane yumurtası Çekoslovak kuşumuzun onu da söyleyeyim sizlere. Bir tanesi Çekoslovak'ın. Çekoslovak'ın altındakilerden de bir tanesi yerli. Öyle bir değişiklik yapmıştım ben bir ara. Arkadaşlar bunun da şöyle söyleyeyim sizlere. Kıçında bir şişlik var ama hani ne zaman yumurta bırakır? Gerçi bir saat içinde bu da bırakır gibi geliyor. Keşke bir saat sonra <laughs> video çekseydim, daha iyi olurdu. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle bir netleştireyim. Dün mama vermiştik arkadaşlar. Bunlar mamayı bitirmiş neredeyse. Bunlar mamayı çok az yemiş. Yani 3'te 1'ini yemişlerdi mamanın. Ondan dolayı arkadaşlar mamayı geri aldım. Bunlar da hani mamayı bekletmeyecektim. Ama gerçi yavrusu çıkmış, bundan sonra yemek mecburiyetinde. Gerçi yerken de hiç görmedim kuşları ya. Bakalım inşallah. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra Power Max alacağım. Power Max mamayı vermeyi düşünüyorum. Hem daha kolay olur. Benim mamaya karıştırıp arkadaşlar Power Max'i verebilirim. Şöyle gösterelim erkeğimizi. Maşallah kuşumuza. Ama dediğim gibi bu arka kanadının kuyruğunu arkadaşlar düşürmüş kuşumuz. Gerçi iki tane şu an çıkıyor. Herhalde odur. Büyük ihtimalle kırılmış mıydı o kanadı? Bilemiyorum ki o kanadı şu an nerede ki? Vallahi göremiyorum. Şurada bir tane var ama o mu acaba onu bilemiyorum. Oğlum bu yuvalık da çok hoşuma gidiyor lan. Şöyle baktığınız zaman delikli melikli. Bu arada bir kardeşimiz de bana yuvalık hediye edecekti. Vallahi kendisi kargoya bugün verecekti. Bilmiyorum sonuç ne oldu. Çok güzel bir yuvalık. Dekoratif amaçlı arkadaşlar. Böyle ev şeklinde bayağı güzeldi. Bakalım sağ salim gelirse yuvalık size de gösteririm. Şöyle bir birazcık daha gösterelim mi Japonesimizi? Maşallah inşallah arkadaşlar bunlardan yavru alırsak, yani bu yavrular büyürse şöyle düşünüyorum. Yavruları satıp arkadaşlar bunlardan bir takım daha almayı düşünüyorum. O zaman herhalde çift taneyi ortadan ikiye böleriz gibime geliyor. Onlar arkadaşlar çift tane de beslerim. Bunların da arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu takımı bana satan abimiz beni dün aradı, dedi ki kardeşim bunun kanından bende yok dedi. Bir erkek bir dişi bana ayırır mısın yavrulardan? Tabii abi dedim, ayırırım. Arkadaşlar bu benim kuşlar büyük ihtimalle kardeş kuşlar.
Hani erkek ve erkeğimiz ve dişimiz. Kendisi hep kardeş kuşlara eş yapıyor ve sıkıntı çıkmıyor. Yine benden zaten şey istedi. Yavrularını istedi. İki tanesi şimdiden ayırtıldı yavrusunun bunun. Valla dişi ve erkeği yine eş yapacak. Yine yavrusunu alacak. Dediğim gibi arkadaşlar, demek ki kardeş kuşlardan sıkıntı çıkmıyor. Yani adam bunu kendisi deneyimlemiş. Benden yine kardeş kuş istediğine göre adamın bir bildiği var yani. Maşallah maşallah. Erkeğin rengini de istedi. Bakalım acaba hangi renkler çıkacak bilmiyorum ama şu anda arkadaşlar iki yumurta daha gelmesini bekliyorum. Bunlar 6.yı, dışarıdakiler de 7.yi getirebilir. O zaman ne olur? 6 burada. 6, 6, 18, 19 tane falan olabilir yani. Bakalım. Bir ay sonra bayağı bir yavrumuz, bayağı bir kuşumuz olacak gibi geliyor. Ne yapacağız sesten <laughs> dolayı bilmiyorum. Aslında arkadaşlar yavrular büyüdükten sonra sıkıntı yok da şöyle söyleyeyim sizlere. Yavruların büyüme aşaması çok sıkıntılı. Hani 20 günlük olduğu zaman acayip ciyaklıyorlar. Bu arada ben de burada bayağı bir ses yaptım. Bak dişimiz merak etti çıktı. Ben buradan hemen bir toz olsam iyi olacak. Gençler hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan o ne biçim bir duruş ya. Sen adamsın dostum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diyeceğim bu kadar bugünlük. Yavrularımız dediğim gibi hani gidecek. Gittiği zaman hani bugün size ufak bir videosunu çekerim. Hani bir kardeşimiz de şey demişti. Zibidi'nin vedasını çeker misin diye. Hani Zibidi'nin vedası olarak hani dördü giderken bir video çekebilirim. La bunlar da birbirine çok benziyorlar biliyor musunuz? Turkuazları çok güzel bunların da. Bunlar onun yönünü çok seviyorum. Bu arada yerli bunlar. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak bu odayı hatırlarsınız belki, şöyle göstereyim. Önceden burada Hint bülbülü vardı. Ben burada oturup bunları izliyordum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dişimiz de ne güzel besleniyor. Görüşmek üzere.